Yardımcı görünüm konusunu ele alacağız. Bunun için yine gelip teknik resim modülüne geçiyorum. A üç kağıdım, tamam. Böyle bir parça. Ee, tutalım, bırakalım. Sağ görünüş, sol görünüş, üst görünüş, alt şey alt üst görünüş ve alt görünüş. Bir tane de şöyle uygun izometrik, şu izometriye daha uygun seçtim ve okey. Bunu da tutup şöyle aşağıda bir yere bırakıyorum. Şimdi yansıtılmış görünüm bakalım neymiş. Şöyle. Heh. Tamam. Biraz da şunu aşağı doğru çekersek, biraz da şunu çekelim. Tamam. Şu görünümü de biraz küçülteyim. Hı. Bir de renk verelim ve okey. Sonra sonra biraz daha çekelim. Heh. Şimdi bakın göreceğimiz komut şu. Yardımcı görünüm. Yardımcı görünüm. İnşallah videonun başında yansıtılmış görünüm dememişimdir. Yardımcı görünüm. Tıklıyorum buna. Yardımcı görünüm komutunu seçtiğim zaman benden yardımcı referans bir nokta seçmemi istiyor. Daha doğrusu referans bir çizgi. Diyorum ki o çizgi şu kenar. Bakın yukarı doğru çektiğimde görüyor musunuz? Bu bakın bu işaret de beni uyarır ve şuradan baktığıma dair şu benim gözüm. Tamam mı? Şu gözüm baktığı zaman şu şekilde şu cepheyi görüyormuş. Şu an benim burada göremediğim ama yardımcı görünüme e, baktığım zaman şurayı bana gösteriyor. Yani bu malzemenin, bu parçanın şu yüzeyi şuradaki gördüğümüz gibiymiş. Daha iyi anlaşılabilmesi için bakın ben bunu hatta şu tarafa bir tane delik deleyim. Escape dedim ve yardımcı görünüm burada duruyor. Yardımcı görünümün bu arada gelip de ben şunu tersine e, çevir dersem bakış yönüm değişir. Aslında buradaki bakış yönüm artık şu tarafa gelmiştir. Bazen e, SolidWorks'un S P sıfır veya S P bir sürümlerinden kaynaklanıyor ama ben şurada tersine çevir dediğim zaman şu ok direkt yüz seksen derece karşıya gelir ve tam tersini gösterir aslında. Ee, dediğim gibi bazen e, Service Pack sürümleri böyle şeylere neden olabiliyor. Şimdi ben bu yardımcı görünümün daha iyi anlaşılabilmesi için bu parçanın kendisini açıyorum ve şu tarafa bir tane düzlem şey, çizim açıp buraya bir tane delik deleceğim. Tamam mı? Bir tane şurada olsun, bir tane şurada olsun. Çapı falan hiç önemli değil. Ve bunu kesiyorum. Ne kadar keseyim? on milimetre. Tamam, uygundur.
Tamam ve onayla. Hatta biraz daha şöyle yapalım. E, pah kıralım değil mi? Buralarda bir pah olsun. Örneğin bir kırk beş şurada ve şunda sağ klik. Tamam. Kaydet. Kontrol Tab. Teknik resim sayfasına geçtim. Şimdi burada baktığım zaman ben delikleri görebiliyorum. Güzel ama ben yarın bir gün gelip buna ölçü vermek istediğimde bakın çap değeri çıkmıyor. Yani bu deliğin e, gerçek ölçüsü çıkmıyor. Gördünüz mü? İşte hem bu ölçüyü daha rahat göstermek hem de burayı e, tam cepheden tam yüz seksen derece karşıdan görebilmek için burada yardımcı görünüm bize kolaylık sağlayacak. Yardımcı görünüme geçtim. Bu deliğin ben şurada şu yüzeyde olduğunu biliyorum. O yüzden şu kenarı seçiyorum ve yukarı doğru çektiğimde gördüğünüz gibi burada delikleri yüz seksen derece karşıda görüyorum ve bu buna hizalıdır aynı zamanda. Ben bunu tutup çeksem, çektiğim zaman bu şuranın tam şuraya çakışık olduğunu, tam da yüz seksen derece karşısında olduğunu göreceksiniz. Şekilde gördüğümüz gibi. Şimdi gelip ben ölçü vermek istediğimde artık bu delik tam bir ölçü olarak, yani çap olarak karşıma gelecektir. Tabii biz ölçü az önce çizimi rastgele yaptığımız için dokuz nokta on dokuz çıktı. Ee, yani dolayısıyla bu yüzeydeki delikleri veya çeşitli işlemleri daha rahat gösterebilmek için yardımcı görünümü kullanabiliriz. Yardımcı görünümü kullanımı da bu kadar basit ve bu kadar kolay. Kullanacağınız bir komuttur. Mantığını anlamış oldunuz. Bu arada buradaki yardımcı görünümün şu ok yönlerinin yanında hemen harfler belirir. Hatırlarsanız bakın bu A görünümü, bu da B görünümü. Yani aslında A'daki yardımcı görünüm, B'deki yardımcı görünüm. Siz bunu seçtiğiniz zaman yok burası B olmasın, C olsun diyebilirsin ve onayladığında anında güncellenir. Biliyor musunuz? Bir diğer dipnot, bunu tekrar B'ye çekeyim de büyük harf B. Bir diğer şey ise şu. Örneğin biz bu parçaya şu yönden bakıyoruz. Bakın şöyle bunun yerini falan değiştirebiliyorum. Hatta şöyle olsun. Ve modelin kendisine tıkladığım zaman herhangi bir değişiklik olmuyor. Kontrol Q diyorum. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Şimdi ben gelip bu yardımcı görünüm, hatta şurada bir olması lazım. Doğru olan bu çünkü şöyle. Heh. Şimdi ben bunun bu yönde değil de şu arkadan bakmak istiyorum. O zaman hatırlarsanız bir önceki videodan tersine çevir komutumuz vardı. Tersine çevir seç, seçip onayladığım zaman herhangi bir şey olmuyor. Ama modelin kendisine tıkladığım zaman Anında bu taraftan bakmama yardımcı olmuş oluyor. Bu arada S P bir sürümünü kurdum. Bilginiz olsun. Ee, sonuç olarak buradaki ok yönünün, yani daha doğrusu bakış yönünüzü değiştirebiliyorsunuz. Çift tıkladığınız zaman bir tane daha atarsınız da şey geriye döndürürsünüz. Çift tıkladığınız zaman tam tersinden bakış sağlarsınız. Onayladığınız zaman ve bu modelin kendisine tıkladığınız zaman buradaki görünüş kendini günceller. Ee, doğal olarak yardımcı görünüm bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.